Levinson, listening.
Dışarıdaki teröristlerinin sana bir yararı olmaz Levinson. Senin kendi adamlarının gelmesi de iyimser bir tahminle en az yarım saat sürer. Ve bu yarım saat içinde de bütün adamların ölür albay. Bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Kopuz, ne istiyorsun benden? Bu da ne demek oluyor?
Kayıp yüzbaşımın peşindeki köpekleri derhal çekeceksin Levinson. Yoksa bu dünyayı son görüşün olur.
Canın cehenneme Kopuz. Beni tehdit edemezsin. Ben Amerikan ordusu.
Şaka yapmadığımı görüyorsun değil mi Levinson? Hı? Köpeklerini yüzbaşımın yolundan çek albay. Yoksa sana yemin ederim Suriye'den Atlanta'ya süslü bir tabut içinde gidersin. Beni anlıyor musun? Ve sana son sözüm. Bir dakikan var. Ölümle aranda bir dakika. Hepsi bu kadar.
Kılıç. Emir gelmedikçe kimseye ateş etmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kararını ver Levinson. Zamanın azalıyor.
Gelin lan gelin. Siz hepiniz. Ben Türk.
Kararını ver Levinson hemen. Seni dinliyorum. Sen bilirsin. Yüzbaşım. Vurun.
Emredersiniz.
Seni dinliyorum Lewis. Yoksa devam etmemi mi istersin?
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Gelin lan! Gelin!
Son iki mermi. Hadi bakalım Kağan Bozok.
Ne oldu lan? Korktunuz mu?
Az daha oluyordu lan. Az daha beceriyordum Bozok. Az daha oluyordu.
Pekala. Pekala. Bunu sen istedin.
Hayır, hayır. Ateş etmesinler. Ne istiyorsun onu söyle bana.
Adamlarını hemen geri çekeceksin. Oraya gelen helikopterime kimse ateş etmeyecek. Adamımı oradan gelip alacağım. Ve Levinson, eğer orada yerde bir kertenkele bile görürsem son kurşun senin beynine saplanır.
Tamam, tamam. Al adamını.
Güzel. Adamlarını ara o zaman. Hemen.
Ay Yıldız Kılıç 3. Buluşma noktasına inişiniz onaylandı.
Anlaşıldı Ay Yıldız. Üsteğmenim hazırız. İnişe geçebiliriz.
Komutanım. Kağan Yüzbaşı'yı alıyoruz mu yoksa?
Herhalde Bayram abi, bizde ite köpeğe yedirecek adam mı var? Hadi beyler.
Senin Allah'ına kurban Türkmen Üsteğmen. Senin Allah'ına kurban ya. Allah'ıma şükürler olsun ya. Hadi bakayım hadi.
Allah bize yar olsun. Türk'ün özü var olsun. Var olsun gök bayrak. Yaşasın altında yaşayanlar.
Did they cease fire?
We cannot leave here, sir. It's not safe.
Not safe? Nothing is safe here, son. Damn you, so Kopuz! Levinson.
Oradan çıkabilirsin Levinson. Sözümü tutacağım. Sana kimse ateş etmeyecek. Ve sana bir de öğüt albay. Bizi sakın o satın aldığın paralı askerlerle karıştırma. Ve gidip istediğin oyuncaklarla oyna. Ama benim askerlerime bulaşma. Anladın mı lan? Türk askerine bulaşma. Şimdi al o tavuklarını da yanına. Git.
Galip, bizim kuş inmiş mi erenler?
İndi komutanım.
Güzel. Acele edelim. Kılıç, hızlanıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Emre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.